Günaydın. Çok enerjik bir sahur sonrası geçirdiğim için videoyu çekmeye karar verdim. Ramazan ayındayız. Mübarek bir ay. Ben de dahil oldum. Ne deniyordu ona? Ben de niyetliyim. Make-up yapılıyor şu an. Bu arada yine bana özel olarak dikilmiş olan makyaj çantamın güzelliğine bir bakın. Çok yakışıyoruz. O kadar uzun zamandır YouTube'a video çekmiyorum ki ne yaptığımı unuttum, yemin ederim. <laughs> Hatırlamıyorum artık. Bu arada zaten yaşamaya da çok halim yok. <laughs> Vaktim yok yaşamaya. Öyle bir evrede olduğum için. Hani YouTube falan hak getire. Kimse burada YouTube'dan bahsetmesin yani. Bakın şu yüzüğü görüyor musunuz? Bu yüzüğü taktığımdan beri yapacak o kadar çok işim oldu ki bir anda. Yani yapmakta olduğum işlerime ek olarak <laughs> hani onlar bitti de bunu yapıyorum gibi değil. Şimdi normalde sabahları işe giderken daha paspal, daha çirkin, <laughs> asla böyle bir hazırlık içinde olmadan falan şey yapıyorum. Çünkü halim yok. 5 dakika daha uyumak için güzelliğimden ödün veriyorum. <laughs> Sabah kalkıp hazırlananlar falan hani bir garipler. <laughs> Anda ben uyumadığım için hazırlanıyorum. Yani sahurun bana tek katkısı bu. Bronzer'ı göz kapağına uygulayanlar olarak yalnız değiliz. Benim kaşlarım fazla gür. Çünkü kaşlarımı bir de almıyorum. Uzun da. Bende de var kaş sabitleyici şeylerden ama yapınca böyle çok garip görünüyorum. O yüzden yapmıyorum. Ve göz uygulaması gözün üst içine. Ben göz kalemi kadınıyım. <laughs> Eyeliner falan değil yani. Ne yapıyorsam göz kalemiyle yapıyorum. Gerçekten. Böyle. Hep doğalımsı görüntü zaten. Bir de mesela 5 dakika sonra zaten ben soğuğa çıkınca aslında bunu yapmasam da kızarıyorum. Ya da iyi bir yemek yediysem kızarığım iki katına <laughs> çıkıyor. Beyaz insanlar var. Sarılar, beyazlar. Onlar nasıl yaşıyor bu hayat acaba? O kadar. Ne kadar zor bir hayat. Bu kadar makyaj bu arada. Yeter. Ben sadece oruçlu hastalıklı görüntümü birazcık silmek için şey yapıyorum.
Ben makyaj çantam, gidiyoruz. Rings. Yok lan, rings bunlar. <laughs> Boynunda da gold kolye var. Kim demiş gold'la gümüş? Gerçi bir ara ben demiştim biliyor musun? Gold'la gümüş takılmaz diye. Sonra bana bir gold alyans takıldı. <laughs> O gün bugündür gold'la her şey takılıyor kanka. <laughs> Diyenlere de bir gold alyans, bir burma beşi bir yerde takılsın. Göreceğim gold her şeyle oluyor mu olmuyor mu? Göreceğiz göreceğiz. Look deyince de ben be. Ne sandınız? Tek çantamı işe gidiyorum zannettiniz. Yanıldınız. Hadi bakalım. Yanıldınız yalnız. Kafamı kilitleyip ayakkabılarımı bağlıyorum. Siz görmüyorsunuz ama bunları ben yapıyorum şu an. Ne olacak benim pırasa gibi saçım? Soğuktur kesin. Kesin soğuktur. Sabah ayazı nasıldır bilir misin? Böyleyim sabah ayazıyla. Böyleyim. Hadi gidelim. Şimdi bakalım sabah neşem burada mı? <laughs> Yeni buralarda çok kedi var. Bakalım neredeler? Bir şey diyeceğim. Buralarda çok kedi var deyip hiç kedi olmaması şaka mı? Her sabah olurlar. Kahveler bugün gitmiş. <laughs> Hayatımdaki bazı değişikliklerden bahsedeyim. Nişanlandım. Nişanlandığım için bir evlilik hazırlığı içerisindeyim. Mayıs'ta düğünüm var. Bayağı düğünüm var. Bana da <laughs> sürpriz oldu. Ev hazırlığı falan filan derken bir tık meşgul bir hayatım var bu ara. İşime gücüme ek olarak. Hayatta kalmaya çalışıyorum. Borçları ve taksitleri ödüyorum her gün. <laughs> Her gün bir şey ödüyormuşum gibi hissettiriyor bu süreç bana. Ya da her gün bir şeye borçlanıyormuşum gibi daha doğrusu. Ama doğru da. <laughs> Her gün de bir şeye borçlanıyorum. Ama başka türlü de olmuyor arkadaşlar. En olur hali buydu. Bu şekildeydi. Bu şekilde yaptık. Neyse, Allah tamamını <laughs> erdirsin. Bir de böyle her şeyi peş peşe koydum. Yani Ramazan, bayram, hadi bayram bitti, ev yerleştirelim, ev yerleştirdik, o zaman hadi düğün <laughs> falan gibi bir, arkası yine bayram <laughs> falan gibi bir tarihe denk geldim. Ümraniye'de havanın soğuk ama güzel olması şaka mı? <laughs> İşime gitmek için bir vasıtaya daha bineceğim. Bir de otobüse biniyorum. Yürüyerek de gidilebilir ama bu havada değil. Yalnızca yaz mevsiminde iş çıkışlarında olabilir. Ki öyle olmuştu. Yani kışın hiç yürümedim, hala da yürümüyorum. Yürümeyi de düşünmüyorum. <laughs> Gerek görmüyorum.
Sağ salim ofise gelmeyi başardım. Şansıma ofiste şu an kimse yok. Normalde grafikerimiz Ali var. Ali gelir açar ofisi her zaman. Ama inşallah başına kötü bir şey gelmemiştir. Ben insanlar için olur olmadık endişelenirim. Şu an mesela çok endişeliyim. İnşallah bir şey olmamıştır. Çünkü bugün bana çok lazım. <laughs> Acil gelmesi lazım. <laughs> Ben işimin başına döneyim. Yarım saat erken mesaiden evvel geldim ama şimdi oruçlu olmasaydım şu an bunu kahve içerek falan değerlendirirdim. Bir şeyler yapardım yani. Neyse. Allah kabul etsin diyelim. <laughs> Devam edelim. Ali neredesin?
Sen ne kadar erkencisin bugün.
Ali senin için çok endişelendim.
Evet, beni şaşırttın.
Şaşırttım. Evet. Sahurdan sonra yapmıyorum ya. Oruç tutunca <laughs> erken geldim. Bu da Ali. Grafiker. Ve el salla. YouTube'a vlog çekiyorum. Ofis arkadaşlarımdan umduğum <laughs> geri dönüşler alamadığım için sizinle konuşacağım. Oruçta kaçıncı saatim şu an? 6, 7, 8, 9, daha 3 saat falan olmuş. 3-4 saate, 4. saate gidiyorum. Çok da bir şey olmamış. <laughs> Ama acıkmaya başladım. Allah rızası için oruç tuttuğumuz zaman açlığımızı söylememiz günah mı acaba? Allah kulunu biliyor. Açım. <laughs> Şevval sen yoktun ama sana bir şey söyleyeceğim. Ben bugün YouTube'a vlog çekiyorum. Evet. Ali ünlü olmak istemiyor. <laughs> Ali TikTok'a da düşürdü mesela Ali'yi ama hiç oralı olmadı mesela. <laughs> Karısından da izin almadığım için KVK gereği kullanmıyorum yüzünü. <laughs> Seden şimdi bana benim kocam YouTube'da <laughs> işim var. Öğrencileri de tam YouTube grubu görür falan bir şey olur. Başıma iş alırım, yengemle aram bozulur diye şey yapmıyorum. Ama Şevval hür ve özgür bir kadın olduğu için şu an resmiyette <laughs> şey yapabilir. Görünmek isterse görünebilir. Silmem ha, yüzünüz gözünüz görünürse silmem bu videoyu. <laughs> Meltem Hanım'a önden haber vereyim.
Bu.
Günaydın Meltem Hanım.
Günaydın.
Size önden haber vereyim dedim. Arkadaşlara yaptığımı yapmayın. <laughs> YouTube'a bugün kendi YouTube'uma vlog çekiyorum. Bilginiz olsun. Sahip olmak istediğim enerji 5 dakikaya burada olursa süper olur. <laughs>
Ama bebeğim saç baş yani.
Siz varlığınızla enerji veriyorsunuz Meltem Hanım.
Boya yaptırmadım daha henüz, bugün yaptıracağım. Yapma gözünü seveyim.
Şöyle yapalım o zaman, göstermeyeyim ama enerjinizle bana yandan destek olun. Yüzünüzü göstermeyebilirim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Benim gibi biriyle çalışmak çok zorlaşıyor günler.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Size de antrenman olur. Sonuçta sizi de YouTube'a sokacağız.
Ha, hadi. Evet.
Enerji.
Hadi bay.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Böyle tatlı bir insan Meltem Hanım. Ofiste en çok Meltem Hanım'ı seviyorum. Çünkü Meltem Hanım benim şey halim gibi. Ben gibi. <laughs> Enerji telefondan yansımıştır inşallah. Çünkü gerçekten yüzünü <laughs> göstermesi. Hayal edin, gözünüzde canlandırın Meltem Hanım'ı. Sizce bu enerjiye sahip birisi nasıl görünüyor olabilir? Böyle şeyler yapıyorum. Ben yapıyorum. Mesela metroda bazı insanlar var. Mesela kılığına, kıyafetine, o an metrodaki duruşuna falan bakıp onun için kafamda karakter şey yapıyorum. Diyorum ki bu dayı memurdur. İşte iki çocuğu vardır. Sanki küçük bir kızı var gibi bir algı yaratıyorum. Görüyor musunuz? Hiç sessizlik. Deli gibi kendi kendime konuşuyorum. İki tane insan var burada. Yani seslerinden bile telif şey olur diye konuşmuyorlar bile. Kendi kendime konuşuyorum deli gibi. Neyse ki herkes bunu normalize ediyor. Burası sosyal medya ajansı olduğu için. Kimse kimsenin kameraya konuşmasını garipsemiyor. <laughs> Bu yüzden böyle çalışıyorum zaten. Beni şeyde düşünebiliyor musunuz? Öğretmenler odasında. Memurum ben. İngilizce öğretmeniyim. <laughs> Güzel etekler, çizmeler giydikleri için. Hayal ediyorum böyle. Memur olsam garip olurdu. Beni kesin kovarlardı memur olsam bu arada. Arkadaşlar. Kovmaz mıydı? Kovarlardı. Kovur bak. Hala cevap vermiyorlar. Hitaben soruyorum. Yani alenen kameraya değil size soruyorum. Yine cevap yok. Böyleler bunlar. <laughs>
Hayır, çok iş var.
Canım arkadaşlarım biraz yoğun. Neyse tamam, Meltem Hanım gelince tekrar kameraya açacağım. Hep beraber Meltem Hanım'la eğleneceğiz. <laughs> Böyle iyi çıkıyor muyum acaba? Meltem Hanım KVK gereği görüntülerde olmayacak <laughs> arkadaşlar. Çünkü izin vermiyor. Meltem Hanım, Ali bile en azından ses ediyordu ya. Ali ile sabah Şevval'i öyle bir darladım ki en son Ali dedi ki Aleyna bizi tutma, çok iş var.
Kuaföre gitmem lazım.
<laughs> Video için mi?
Evet.
Sizinle peki özel bir video gelir mi? Sadece siz ve ben, soru cevap.
Tamam. Dedikodu mu yapacağız?
Evet. Kimin dedikodusunu yapacağız ama üstü kapalı müşteri dedikodusunu yapalım.
Yani Google'ı açarız. Hangisi ön sıradaysa onun dedikodusunu yaparız.
<laughs> Ha, o kadar yani. Öyle bir.
Tabii ki.
Tamam.
Tabii ki.
Arkadaşlar Google'da aramaları arttırarak <laughs> dedikodusunun yapılmasını istediğiniz kişinin adını çok yazın, çok çıksın. Haftaya yapamayız. Haftaya bayram mı?
Haftaya bayram değil ya. Bayrama kaç gün var biliyor musun?
Valla benim günlerim sadece şeyle yani tarihsel olarak değil de.
Senin beynin işten yanmış gibi geldi bana.
İşten de değil de yani işte şeyle.
Bence ilk önce senin gıybetini yapalım.
Benim gıybetimi zaten yapmıyor musunuz?
Aleyna evleniyor. Aleyna evleniyor. Nasıl evleniyor?
Doğru söyleyeyim. Benim gıybetimi yapmıyor musunuz?
Yapıyoruz tabii ki. Gıybetsiz gün mü geçer?
<laughs> Bak aynısı ya, aynısı ya.
Allah affetsin. Allah affetsin.
Ben sabah ne dedim? Bunlara diyorum ki ses çıkarmıyorlar arkada. Bunlara da hep soruyorum.
Hı.
Kimse yok ofiste. Dedim ki hiçbir işe yaramıyor. Bir dedikodunuz yok. Burada bizim iyi bir iş arkadaşı olabilmemiz için bazı bağlar kurmamız lazım.
Evet, bensiz tadı çıkmıyor. Bunların hiçbirisi dedikodu yapamıyor.
<laughs> Çıkmıyor hiç. Bunlar iki sessiz grafiker beni çok yordu. <laughs> Ben tek başıma konuşuyorum.
Evet. Evet.
Arkadaşlar böyle yapmayın. Dedikodu yapılır.
Candır, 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 candır.
Yapılsın. Dedikodu candır.
Allah affetsin.
Şu an biz orucuz. Allah Allah affetsin. Ben orucum. Kahve falan da oluyor yanında bazen ama neyse.
Evet, bayramdan sonra daha güzel dedikodu yapılır.
Bayramdan sonra.
Bahçeyi açarız, o zaman daha güzel yaparız.
Normalde bizim bir bahçemiz var. Burada kahvaltı falan ediyoruz. Buralar güzelleşiyor. Olduğundan daha güzel bir hale geliyor. Bir de kahvaltıda çok güzel şeyler oluyor. Şu an mesela hepsini tek tek hatırlıyorum. <laughs> Neyse. Birazcık güneş alayım. Güneş. Kış güneşi. Tarkan haklıymış. Var böyle bir şey. <laughs> Evet, bu muhteşem günü anlamsız bir gratis alışverişiyle kapattığıma göre artık iftar için eve gidebilirim. Çok acıktım. O kadar iyi bir gratis alışveriş yaptım ki şu an açlığımı bir tık unuttum. İnşallah trafikte yoktur. Hızlıca evime giderim. Evde güzel bir yemek beni bekliyordur diye düşünüyorum. Akşam sonra görüntülü konuşup nişanlıma da aldıklarımı göstereyim ki neye bu kız para harcıyor görsün. <laughs> Evet. Bu video, bu vlog başladığı yerde bitmeyi hak ediyor diye düşündüm. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar iftar saatinde neredeyse eve girdim. Koştur koştur otur ye. Koştur koştur topla kaldır derken anca vakit oldu. Eminim zaten siz de aman eyvah bu kızın başına ne geldi? Bu vlogun devamında ne olacak? Aman Allah'ım of falan diye bekliyordunuz. Açıklık getirmek istedim. Şimdi sabah yaptığımız makyajı temizliyoruz. Akşam cilt bakım rutinimizi yapıyoruz. Artık çenemizi de vlogumuzu da kapatıyoruz be. Kötü söylemesi arkadaşlar, iftarda da bir yedim, bir <laughs> yedim. Burada yani yemekler desem buradan çıkacak. Öyle bir noktadayım. Neyse, bir cilt bakımı yapalım, bir yüzümüzü temizleyelim. Bize gelecek yaralarımızı saracak. Bu ara benim cilt problemlerim var bu. Yani ya çok dengesiz eşya, cilt şeyler kullanıyorum ya çok yanlış zamanlarda yanlış şeyler yapıyorum. Bilemiyorum. Bunu bana ancak yetkin biri, yani bir dermatolog söyleyebilir. Ama bilin bakalım kim dermatolojiden sıra alamıyor?
Ben ve benim gibi milyonlar bence. Niye bu kadar zor abi? Kim bu dermatologları bu kadar meşgul edenler kim? Kim? He? Kim bunlar? <laughs> Bugün vlogtan da takip edemediğiniz gibi çok verimli bir iş günü geçirdim. Çok verimli bir iş günü olduğu için takip edemediniz zaten. <laughs> Çünkü çalışmakla meşgul olduğum için açamadım kamerayı. Ki zaten yani çok da kimse ben gibi meraklı değil biliyorsunuz ki. Videoda da görmüşsünüzdür. Çok saygılı, çok haklara saygısı olan, işte özgürlüğe saygısı olan bir insanım. Hiç beni tehdit ederken, bu videoda olmazsan da bilmem ne yaparım derken görmemişsinizdir. Sabah bu ışıkta ben makyajı yap. Bambaşka. Bütün gün kendime sadece kameradan baktığımı düşünebilirsiniz bu arada. Neredeyse öyle zaten. Vloglarda kendime bakma <laughs> fırsatım oldu. Arkadaşlar, patronum geldi ofise, bana baktı. Bana böyle yapıyor. Yapıyor. Sen ben allığı fazla kaçır. Kızıl elma gibi orada otur. Millet ısının şeyin UFO'nun altında ateşlendim zannetti ya. Bir şey oldu bana zannetti yani. Ben şey yaptım, fazla kaçmış galiba allığım yaptım. <laughs> Birazcık fazla kaçmıştı. <laughs> Herkesin de peki bana uyum sağlaması arkadaşlar. Bugün videoda adı geçen, sana geçen, sesi duyulan herkesin benimle arasında belli bir yaş farkı var bu arada. Ama herkes benim manyaklıklarıma zaman içerisinde uyum sağladı. Ben tabii abartmıyorum, bu video için bir şeyler yaptım. Boş anlarda böyle boşlar yapıyorum. Videoda gördüğünüz gibi boşlar yapıyorum. O kadar. Yani bütün günün tamamında zaten o kadardır. Çünkü hakikaten çalışıyoruz. Kimsenin işini gücünü de bölmüyorum. Onun dışında bugün manitamla çok az konuştuk. Hatta hiç konuşamadık. Bu benim moralimi çok bozdu. Çünkü kendisi de çok meşgul bir beyefendi olduğu için bugün bana vakit ayıramadı yeterince. O yüzden bu vlogu kapattıktan sonra hayvan gibi görüntüler yapıp <laughs> hayvan gibi yaptığım alışverişleri gösterip onunla influencer'cılık oynayacağım. <laughs> Çünkü bunun için nişanlandık. Değil mi? Bence öyle. Bu arada zannedilmesin ki benim bazı gacolar gibi bandım yok, bandım var. Takmayı unutuyorum her seferinde ya. Yani gerçekten inanamazsınız. O kadar çok unuttum ki. Almayaydım daha iyiydi yani. Şurada bir iki dakika yüzümü yıkayacağım. Beni bölmeyin. Bir de suratınızı yıkarken nefesinizi tutuyor musunuz acaba? Bir tek ben mi yapıyorum onu?
Bir fresh ve ferah. <laughs> Tonix. Arkadaşlar bu tonikten memnunum ama tonik benden memnun mu? Benim cildimi her seferinde kahrı bela halini görüp ulan işe yarıyorum. Ya bence ben toniğin psikolojisini bozdum. Ben bu kadar faydalı bir şeyim. Böyle etkiliyim. Abi neden ya? Neden bu cildi düzeltemiyorum? 3 gün sürüyor, 3 gün sürmüyor. Hop! Yamuluyoruz. Hemen yamuluyoruz. Kızın kendine bakma işi, bakıyor zannedip bakma işiyle beni bitirdi diye düşünüyordur tonik. Ben tonik seslendirdim değil mi az önce? Normalinde benim göz kremim var aslında ama işte dermatolojiye gitme asıl sebeplerimden bir tanesi benim göz çevremde bir yanma söz konusu. Yani o kremi sürdüğümde bir yanma hali oluyor. Herkeste mi oluyor? Ben de bir yerden sonra olmaya başladı bu arada. Yani ilk başta yoktu. O yüzden bir tık korktum ve dermatoloğa gitme gereği hissediyorum. Balm süreyim. Bu arada ben yıllar evvel yani kremi hiç dokunamazdım. Bunlar çok yakın yıllar <laughs> önce. Ama bir şekilde makyaj yapmaya falan başlayınca ister istemez ona dediler ki Aleyna o cildi nemlendirmezsen yalnız öyle olmaz yalnız dediler. <laughs> Bilir kişiler. Yani ve gerçekten benim suratım artık yani dökülmüyor, anladın mı? Benim suratım artık boka dönmüştü. Yani böyle çatlak, korak, korak. <laughs> Cildimde çok büyük problem. Kuruluktan ölecektim. Güneş kremi de sürmüyordu. Ya cilt kanseri olacaktım ya başıma bir şey gelecekti. Sonra makyaj falan yapmaya başladım. Cilt bakımı yapmayınca ya da işte derinizi bir şekilde nemlendirmeyince, yumuşatmayınca o makyaj da bok gibi oluyor. Yani ekstra kötüydü her şey <laughs> hayatta. Sonra cilt bakımı ve böyle aşko kuşko şeylere döndüm. Nasıl döndüm biliyor musunuz? Manita yaptım. Mert'ten sonra işte Mert'e güzel görüneyim, Allah'ım öptüğünü yumuşacık bir ten öpsün. <laughs> İşte ne bileyim güzel kokayım, şu olsun. Önceden de yani pasaklı değildim de. Ama yani öyle de şey değildim. Böyle şeyleri çok önemsemiyordum. Sonra feminen tarafım ilişkimle az önce bir tık korktum ben. Niye bilmiyorum, aslında bu kadar korkak bir tip değilim de şu an kalbim çok atıyor. Birden kapı çaldı. Babaannemle yaşıyorum ben. Babaannem teraviye gitti. Kapı çaldı. Hiç çalmaz. Ramazan davulcusu gelmiş. Bu saatte bahşiş istiyor. Adım kaçtı. Korktum. Neyse. Cilt bakımım da bitmişti Allah'tan. Ben gideyim artık. Bu vlogda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediniz mi? Beğendiniz mi? Takılın kafanıza göre. <laughs> Bye.